Merhaba dostlar. Allah'ın selamı üzerinize olsun. Mübarek Rebiülevvel ayına ulaştık, kavuştuk. Çok şükürler olsun Rabbimize. Peygamberimizin doğum günü var. Mevlid kandili var Rebiülevvel ayında. Ben kardeşlerimize Rebiülevvel ayında okuyabileceğimiz bir dilek duasından bahsedeceğim sevgili dostlar. Yani şöyle on dakika hocam işin çözülür Allah'ın izniyle. İnanarak, inanarak okumanız yeterli. Hazreti Hızır Aleyhisselam'ın duası. Rebiülevvel ayında tavsiye ediliyor. Bu özel duayı kaydedin. Sıkıştığınız anda okuyun sevgili dostlar. <clears throat> Ekran fotoğrafı mı alırsın? Linki kopyalayıp bir sevdiğinize, bir dostunuza mı gönderirsiniz? Bilemem. Kaydedin, kaybetmeyin bu duayı. Çok işinize yarayacak. Hocam sizlerden ricam videomuzu paylaşın. Videomuzu beğenin, bir like atın. Kanala abone değilseniz abone olun. Yorumlara birer tane amin yazın. Duaya ihtiyacım var yazabilirsiniz. Bak yorumlarda kimi görürsem duaya ihtiyacım var diye yazmış. Onlara hafız yavrularımızdan ben de hatimler okuyoruz. Hatim duaları yapıyoruz her hafta. İnşallah o hatim dualarında ismen dua istiyorum ben de size. Tamam mı? Şimdi bu Rebiülevvel ayında okumamız gereken, okumamız tavsiye edilen diyeyim daha doğrusu, Hızır Aleyhisselam'ın duasını size anlatıyorum. İyi dinleyin. Hocam bunu yaparken öncelikle şunu söyleyeyim. Sessiz bir odada tek başımıza olalım. Tamam mı? Çok büyük faydaları var. Bak bunları iyi uygulayın, iyi dinleyin. Abdestimizi alalım. Ondan sonra bu şekilde duamızı uygulayalım. Sevgili dostlar, bu anlatacağım duayı kaydetmenizi isterim. Çünkü size lazım olacak bu gerçekten. Vesile olmak, sevdiklerinize ulaştırmak, bunu da unutmayın. Bu da çok önemli. Şimdi Rebiülevvel ayında okuyacağız dedik bu duayı. Artı şunu söyleyeyim, üç gün üst üste bunu okuyacağız, tamam mı? Bak özellikle, özellikle üç gün üst üste okuyun. Yani üç gün okuyup da ben fayda göremedim diyen hiç kimseye ben şahit olmadım bugüne kadar. Bazen öyledir. Bir günde olur. Bazen iki günde olur. Bazen üç günde olur. O bizim kalbimize göre, bizim samimiyetimize göre, bizim niyetimize göre. Anladın mı? Geç olur ama şöyle bir şey de var. Geç olan her şey güzeldir. Peki ne okuyacağız Hüseyin Hocam? Hı? Ne okuyacağız? Sessiz bir odada dediniz, tek başımıza dediniz. Abdestimizi aldık, oturduk. Şunu okuyacağız. Bismillahirrahmanirrahim. La ilahe illallahu vahdehu la şerike leh. Ben okuyayım, siz amin deyin veya benimle beraber tekrar edin. La ilahe illallahul hayyul kayyum.
La ilahe illallahul evvelul ahir. La ilahe illallahul zahirul batin. La ilahe illallahul azizul cebbar. La ilahe illallahul hakimul gaffar. La ilahe illallahus semi'ul basir. La ilahe illallahul latiful habir. La ilahe illallahul vehhabul kadir. Amin, amin, amin. Okuyacağımız dua bu kadar. Bunu bir defa okuyun, üç defa okuyun, beş defa okuyun, yedi defa okuyun tekli sayılarda. Sonra elinizi açın Rabbimizden ne istiyorsanız isteyin. Bak, ışık hızı gibi ha. Bu ismi azam vardır bu duaların içinde. Hocalarımız der ki bu dua Hızır Aleyhisselam'ın duasıdır. Böyle mübarek bir ayda içerisinde Resulullah Aleyhisselam'ın diyor ya, biz seni alemlere rahmet olarak gönderdik ey Habibim. O Nebi-i Zişan'ın doğum günü olan bir ayda bu duayı okuyalım da istifade edelim inşallah can kardeşlerim. Artı size bir sürprizim daha var kardeşler. Benim kendimin hiç boynumdan çıkarmadığım bir dua kolyem var. Bunu sizlere tanıtmak istiyorum ben bugün inşallah. Bu dua kolyesi kırmızı Yemen akik taşlı bir dua kolyesi hocam. Etrafı dokuz yüz yirmi beş ayar orijinal gümüş. Ve bu duanın hem önünde hem arkasında iki tane dua var. Akik taşına yazdık. Neden akik taşı? Peygamberimiz berekettir buyurdu. Akik taşı vücuttaki nazar enerjilerini, vücuttaki negatif enerjileri uzaklaştırır. Vücuda direnç verir, renk verir, dinginlik verir. Anladın mı? Çok büyük. Ya sadece akik taşının faydaları diye Google'a yazsam bir sürü faydası var. Hele hele benim üzerine yazdığım dualar, bunlara Allah dostları diyor ki ismi azam kuvvetindedir. Kim bu dualarla meşgul olursa dünya ahiret bütün sıkıntıları çözülür. Bakın üçüncü esma İdris peygamberimize kırk tane dua öğretmiş Allah Teala. Üçüncü ve on beşinci olan dua yani esma, bir tanesi özellikle rızık ve bereket kapılarımızın açılması için. Zenginlik nimetine nail olmak için sevgili kardeşlerim bir güzel dua. Bu duayı ben can kardeşlerime, sevgili dostlarıma inşallah tavsiye ediyorum. Bir diğer duada, hani hem önünde hem arkasında dua var dedim. Diğeri de nasipsizlik, bereketsizlik, kısmetsizlik, korku, evham, vesvese, takıntı, evlenemiyor, işe giremiyor, iş bulamıyor, kötü enerjiler var, yıldızı düşük, çok nazar değiyor, çok göze geliyor, haset, fesat insanlar etrafında çok, nazar, sihir, büyü gibi sıkıntılar etrafında çok. Bakın böyle kardeşlerimize özellikle Bu duaları ben tavsiye ediyorum. Üzerimize taşıyacağız. Erkek, kadın, herkes bu dua kolyesini takabilir. Radyoda, televizyonda binlerce kardeşimize göndermişim ben on senedir. Şimdi YouTube sayfamdan takipçilerime, kardeşlerime bir jest olsun, bir sürpriz, bir güzellik olsun bizden. Ekranda WhatsApp numaram var hocam. Oradan bana yazın. Bu dua kolyesinden ben de isterim, ben de buna talibim diyenlere. Yanında bir dua kitabı hazırladım. Çok kıymetli iki yüz sekiz sayfalık bir dua kitabı bu sevgili dostlar. Ee, özellikle YouTube'da anlattığım, radyo ve televizyonlarda anlattığım duaların, sohbetlerin, hocam bunların yazılı hallerini nereden bulabiliriz diye çok soruyorsunuz. Ee, bu duaların yazılı hallerini özellikle hazırladık sizler için. Hem Türkçelerini hem Arapçalarını yazdık. Nasıl okuyacağınızı yazdık. Yani kitaplığınızın başucundan ayırmayacağınız bir güzel dua kitabını size bedava yolluyorum. Sadece şu kitaba beş yüz lira desem yeridir ha. Bedava gönderiyorum. Artı kolyenin üzerinde dua var demiştim ya size. Bu İdris Peygamber'in kırk duası dedik. İşte o <clears throat> İdris Peygamberimizin kırk duasının afiş hali. Bunu da size hediye edeceğim. Evinize, iş yerinize asın. Hayrını, güzelliğini, bereketini göreceksiniz. Hilye-i Şerif. Peygamberimiz Hazreti Ali'ye yazdırmış dış görünüşünü. Beraberindeki dualarla birlikte çok güzel bir korunma duasıdır. Yani diyor ki bir insan Hilye-i Şerif'i evine assa veya üzerinde bulundursa bu Hilye-i Şerif'in olduğu yere nazar, sihir, büyü yaklaşamaz. Varsa da etkisiz hale gelir. Böyle güzelliği var. Bereket olur bulunduğu yerlerde. Karı koca arasında iyi geçim olur. Huzur, afiyet olur. Bu kavgalar, gürültüler, soğukluklar biter Allah'ın izniyle. Sonra Hizbul Masun. Büyük korunma kalkanı diyor hocamız. Bir insanı diyor suçsuz yere hapse atsalar Hizbul Masun duasında meşgul olsa Cenab-ı Allah onu hapisten kurtarır. Yani bu duaların olduğu bir eve, bir iş yerine, ne bileyim bulunduğu mekana diyeyim yani size. Bir kötülük yaklaşamaz. Şeytan oraya gelemez. Anladın mı? Şeytanlaşmış insanlar size zarar veremez. Ailenize zarar veremez. Çocuklarınıza zarar veremez. Büyük fayda görürsünüz ve bunların hepsi kolyenin yanında size hediye. Anladın mı? Hemen WhatsApp'tan yazın bana. Detaylı bilgileri size aktarayım değerli kardeşlerim. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Selam ve dua ile.